Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet, en çok benim özlediğim üzere ve arkamda görüldüğü <laughs> üzere bir kombin videosuyla karşınızdayım. Daha önce de yani en son olarak hatırladığım kadarıyla karantinada evde kendinizi iyi hissedebileceğiniz kombinleri tasarlamıştım. Fakat onlar spor kombinlerdi. Şimdi iş ciddiye biniyor. Karantinanın iyi düşünen kişiler olursak, pozitif düşünen kişilersek Haziran başı gibi biteceğini düşünelim. <laughs> Dolayısıyla yaz geliyor. Şu an her ne kadar aslında birazcık da gelmiş olsa da ve havanın mükemmelliğinden dolayı evde oturup ağlamak istesem de <laughs> bu güzel havada neleri giyebileceğimiz, özellikle o karantina sonrasında bütün heyecanımızla neler giyeceğimizi düşünüyorsak doğru videoda izlemektir. Ben gerçekten kombin yapma yeteneğimi kaybettiğimi <laughs> zannediyordum. Çünkü o kadar sürekli eşofman ya da işte tight vesaire giymekten artık midem kalktı. Yani hani kendimi iyi de hissetmiyordum. O yüzden bu kombinleri tasarlamak benim için çok iyi oldu. Eğer evdeyseniz, ki evdesinizdir zahmet, evde kalın rica ediyorum. Kesinlikle karantina sonrasında neler giyeceğinizi planlayabilirsiniz. Mükemmel. Kendi kendinize fashion show yapın. Hadi hadi hadi, hadi başlayalım. Basic bir elbise ama kesinlikle yaz için çok rahat bir elbise. Bu elbiseyi isterseniz hani akşamları da giyersiniz, sabahları da giyersiniz. Çok böyle ince, tiril tiril bir elbise. Bunu H&M'den almıştım. H&M her sene böyle elbiseleri üretiyor zaten ve açıkçası özellikle de bu senenin böyle vintage moduna çok uyumlu bir elbise. Bunun altına Trendyol'dan yeni aldım. Trendyol Mila markasından aldım. 50 liraya böyle 5,5 santimlik topuklu çok tatlı bir ayakkabıyı tercih ettim. Çanta olarak da böyle hasır el yapımı bir çanta tercih ettim. Evet, bir sonraki kombinim böyle beyazlar içerisinde. Ya bu karantina dönemi bana birazcık böyle kapalı, böyle üzeri kara bulutlar içeren bir dönem olduğu için böyle açık renkleri çok tercih edeceğimi hissediyorum açıkçası. Ve dolabımda ne kadar fazla koyu renk olduğunu fark ettim bu dönemde. O yüzden böyle bir kombin seçtim.
Üstüm de eteğim de Bershka'dan. Bu üstler zaten Bershka'da bu sene, yani geçen sene çok moda olmuştu. Bu sene de hala devam ediyorlar. Üzeri farklı şekilde desen bir sürü var ve yaz için çok kurtarıcı bir üst. Etek de kesinlikle çok güzel. Bildiğiniz hani beyaz bir kot etek aslında ama kesinlikle çok güzel. Tabii bu kadar açık olunca üstüm altına iki topuklu da seçebilirsiniz ama benim tercihim genelde yine Trendyol'dan aldığım böyle siyah desenleri olan bu beyaz spor ayakkabılar oluyor. Da bu beyaz çantayı seçeceğim. Tabii ki yani çok fazla beyaz oldu derseniz siyah bir çanta da tercih edebilirsiniz ama ben siyahla direkt kıyafeti kesmek istemediğim için böyle beyaz bir tane tercih ettim. Üçüncü kombinim de böyle. Bu kombinde böyle bir kargo pantolon tercih ettim ve üzerine böyle basit ama hani tam işte bu senenin o düğmeli crop top modasına uygun beyaz bir crop top seçtim. Azıcık spor bir kombini şıklığa çevirmek istediğim için böyle topukluları tercih edeceğim. Ve yine bu beyaz çantayı tercih edeceğim. Evet, son kombinim de tabii ki şortlu bir kombin. Yaz aylarında ya kesinlikle asla pantolon giyemem normalde. Sadece şort giyebilirim. Çünkü hem çok daha sevdiğim bir şey hem de çok daha rahat ettiğim bir şey. Bu kombinimde üstüm H&M'den ama inanın bu üstü yani her yerde bulabilirsiniz. Çok fazla üretilen ve çok fazla yapılan bir şey. Yani çok daha uygun fiyatlara eğer İstanbul'da oturuyorsanız Kadıköy'den bile alabilirsiniz. Şortum da böyle burası lastikli gibi bir yapısı var ve çok rahat bir şort. Birazcık da böyle bol bir şort. Bu şort da Bershka'dan geçen sene almıştım. Benzerlerini tabii ki her zamanki gibi linke ekleyeceğim. Bunun altına tabii daha spor bir kombin olduğu için spor ayakkabı tercih edeceğim. Spor ayakkabıda da asla beyazdan şaşmam. Olarak da bu siyah çantayı tercih edeceğim.
Evet, resmen dört bir yanı gezdim odadaki <laughs> ve farklı bir yerde başlayıp farklı bir kıyafetle başlayıp farklı bir kıyafetle ve farklı bir yerde bitiriyorum videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Her ne kadar içimiz böyle çok sıkılsa da gerçekten yapacak bir şey yok ve umarım lütfen iyi düşünelim. Haziran ayında dışarı çıkabilmemiz dileğiyle. Sağlıkla kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. <laughs> Görüşürüz. Kanalıma abone olup önceki videolarımı izlemeyi unutmayın.